Irak Türkmenleri Oğuz boylarından olup şu anda nüfusları üç milyon, üç milyondur. Irak'ın kuzeyinde eskiden Musul vilayeti olarak bilinen o bölgede ve daha da Misak-ı Milli sınırlarının da daha da aşağılarında olan özellikle o, o bölgelerde e, Türkmen bayat aşiretleri orada yaşamaktadır. bin dokuz yüz on sekizden sonra İngilizlerin Irak'ı işgal etmesinden sonra iki noktaya burada değinmek istiyorum. Birincisi, Irak Türkmenleri İngiliz işgaline karşı bir ayaklanma gerçekleştirdiler. Nerede? Şu anda Irak'ın kuzeybatısında olan, bu şu anda IŞİD'in işgali altında olan Tel Afer şehrinde. Tel Afer şehrinde İngilizlere karşı askeri bir ayaklanma başladı ve Tel Afer şehrini, Tel Afer kalesini işgal ettiler. Oradaki İngiliz subaylarını ve askerlerini öldürdüler ve sonra Arap aşiretlerini de arkalarına alarak Musul şehrini kuşatmaya başladılar. Ancak çeşitli nedenlerden dolayı başarılı olamadılar ve geri çekildiler ve İngilizler Tel Afer şehrinde büyük bir katliam gerçekleştirdi. Bunun sonucu ne oldu? İngilizler bu sömürgecilik sisteminin artık Irak'ta yürümeyeceğini anladılar ve özellikle bu Tel Afer ayaklanmasından sonra Irak'ın güneyinde de, yani Arap e, bölgelerinde de ayaklanma daha da genişlendi. Tam bir devrim şeklinde döndü ve İngilizler artık Irak'ta manda rejimine getirdiler ve sonra da bin dokuz yüz yirmi beşte de Irak'ın bağımsızlığını kabul ettiler. İkinci parametre noktamız bin dokuz yüz elli dokuz yılında bin dokuz yüz elli sekiz e, devrimi ve Irak'ta kraliyet rejiminin devrildikten sonra Cumhuriyet'in ilanından sonra bin dokuz yüz elli dokuzda Irak'ta bir komünizm sistemi hakim oldu. Ancak Türkmenler en başta bu komünizm sisteminin rejimine karşı durdu, durdular ve bunun ve bu yüzden de bin dokuz yüz elli dokuzun Temmuz ayında